Herkese merhabalar. İlk olarak Pınar markasına ait 1 litre yağlı sütle başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 18 lira. Alo markasına ait 8 kilogram toz deterjanın fiyatı 88 lira. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 80 lira. Pınar markasına ait 600 gram toz peynirin fiyatı 75 lira. 3 kilogram ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 28 lira. Tukaş marka 840 gram mayonezin fiyatı 24,50. Çaykur marka 1 kilogram Rize turist çayın paket fiyatı 76,50. BİM marketlere bu hafta kahvaltılık acı ve tatlı sos çeşitleri gelecek, fiyatları 16 lira. Sinangeli markasına ait 5 kilogram unun fiyatı 65 lira. 24 adetten oluşan parfümlü tuvalet kağıtlarının fiyatları 60 lira. SM markasına ait şeker ilavesi reçellerin fiyatları 17 lira. Karlıdağ marka 950 gram tuzlu tereyağı 119 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Torku beyaz peynirin fiyatı 79,50. 2 litre ağırlığındaki sırma ayçiçek yağının fiyatı 67,50. 1 litre ağırlığındaki Torku sütün fiyatı 17,50. BİM marketlerde bu hafta Tukaş markasına ait 800 gram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları 20 lira. 24 adetten oluşan parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı ise 84,50. Pınar marka 400 gram ağırlığındaki taze kaşarın fiyatı 59,50. Doğuş marka 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz filiz çayın paket fiyatı 66,50. Seydoğlu marka 1300 gram üzüm pekmezinin fiyatı 60 lira. Çaykur marka 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı 76,50. Torku marka 1 kilogram tereyağın fiyatı 145 lira. Sinangeli markasına ait 9 kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı 116 lira. Domestos marka 5 kilogram ultra çamaşır suyunun fiyatı 42,50. BİM marketlerde bu hafta 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 60 lira. 450 gram ağırlığındaki Anavarza çiçek balının fiyatı 87,50. Papya markasına ait 3 katlı altılı havlunun fiyatı 45 lira. Çaykur marka 1 kilogram kamelya çayın fiyatı 74,50. Bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 70 lira. Bavnit marka 350 gram pirinç sosisin paketi 32,50. Pınar marka 750 gram ağırlığındaki süzme az yağlı beyaz peynirin fiyatı 49,50. 200 gram bahçıvan çeçil peynirinin fiyatı 32,50. 1 litre ağırlığındaki bir yağ ayçiçek yağının fiyatı 44,50. İçim markasına ait 225 gram tereyağın fiyatı 35 lira. 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 22,50.
330 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 32 lira. Aknaz markasına ait 2 kilogram tam yağlı toz peynirin fiyatı 160 lira. İçim markasına ait 400 gram toz peynirin fiyatı 44,50. 180 gram ağırlığındaki dana parmak sucuğun fiyatı 32,50. 400 gram ağırlığındaki soğuk baklavanın fiyatı ise 45 lira. Torku marka 700 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 95 lira. 400 gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı 35,50. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Fairy markasına ait 6 adetten oluşan sıvı bulaşık deterjanı setinin fiyatı 85 lira. Pınar marka 1 kilogram ağırlığındaki organik yoğurdun fiyatı 32,50. Pınar marka 350 gram ağırlığındaki Pınar beyaz peynirin fiyatı 36,50. 1 litre ağırlığındaki Pınar sütün fiyatı 16,50. 3 x 180 gram ağırlığındaki Pınar labnelerin fiyatları 39,50. 1 litre ağırlığındaki meyveli içecek çeşitlerinin fiyatları 11,50. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki çocuk devam sütünün fiyatı 18,50. 500 ml ağırlığındaki laktozsuz sütün paket fiyatı 12,50. Bingo marka sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. 1 litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 16,50. 400 gram ağırlığındaki Lezita markasına ait piliç salamın fiyatı 13,50. İçim marka 3x 180 gram ağırlığındaki labnelerin fiyatları 39,50. BİM marketleri bu hafta 230 gram ızgara zeytin gelecek. Bu ürünün fiyatı 17 lira. Kahve Dünyası markasına ait 100 gramlık Türk kahvelerinin paketleri 15,50. 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 34,50. Yedek başlıklı tıraş makinesinin fiyatı 89 lira. Pınar marka 750 gram ağırlığındaki laktozsuz yoğurdun fiyatı 18,50. Farklı renk seçenekleriyle ikili set halindeki bulaşık süngerinin fiyatı 6,50. 2 litre ağırlığındaki sirkeli çok amaçlı temizleyicinin fiyatı 26,50. 60 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 74,50. Elidor markasına ait 170 milim saç kremi çeşitlerinin fiyatları 39,50. Jenny markasına ait bebek bezi çeşitlerinin fiyatları 159 lira. Mutlu Kovan marka 1 kilogram ağırlığındaki Yaylova çiçek balının fiyatı 99,50. 1400 gram ağırlığındaki Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı 54,50. 700 gram ağırlığındaki Kerem Labne'nin fiyatı 39,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 4x250 gram ağırlığındaki Sana paket margarinlerin fiyatları 45,50.
İçim markasına ait 2 kilogram ağırlığındaki toz peynirinin fiyatı 179 lira. Yudum markasına ait 1.25 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı ise 49 lira. Tat markasına ait 1 kilogramlık salatalık turşularının fiyatları 11.50. 1 kilogram ağırlığındaki çiğ köftenin paket fiyatı 23.50. Dost marka 1 litre ağırlığındaki pastörize sütün fiyatı 17.50. Tariş marka 2 litre beyaz sirkenin fiyatı 12.50. Torku markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün paketleri 17.50. 1 kilogram ağırlığındaki Dost markasına ait probiyotik yoğurdun fiyatı 24.50. Dost markasına ait 500 gramlık süzme peynirlerin fiyatları 29.50. Tat markasına ait bakliyat ve tahıl çeşidinin fiyatları 19.50. BİM marketlere bu hafta glutensiz ürün çeşitleri gelecek. Bu ürünlerin fiyatları 14.50. Knorr markasına ait 69 gram çorba çeşidinin fiyatları 9.50. BİM marketlerde bu hafta glutensiz reçel çeşitleri de bulunacak. Fiyatları ise 18.50. 500 gram ağırlığındaki genel amaçlı temizlik sıvısının fiyatı 13.50. 4x1 litre ağırlığındaki gazlı içeceğin fiyatı 29.50. Dost marka 1 litre ağırlığındaki laktozsuz kefirin fiyatı 18.50. Erpiliç marka 500 gram göğünük köftenin fiyatı 26.50. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.